Seçtim kanka.
Ben de bildiğim isimler değil çok şu an.
Aynen. Bunları ayrı ezberlemek lazım.
Ben Entity seçtim. Entity güzeldi diye biliyorum ben ama.
Ben GP1
Entity güzeldi galiba.
Ömer sen niye 31 çekiyorsun kanka?
yazdım, bilmiyorum. Sana ne oğlum?
Kafayı, kafayı yersin ya.
Çekemez miyim onu?
Kafayı yersin moruk.
Gelin de belinize vereyim.
Ebene kalkıyor. Ebeni sikeceğim bekle. <laughs> Yeni görüyorum lan onu ben.
Aha Entity.
Sana ya.
Allah'ım yarabbim, sumo güreşine hiperkarla mı girdim ben az önce gerçekten?
<laughs>
Evet, ben de öyle bir şeyle girip Ferrari'ye benziyor.
Aynen ben de şeyle girdim. Şimdi ne lan bu?
Bir dakika. Ha.
Arabaların normal free'de kullandığınız gibi seri ve şey değil, hızlı değil.
Arkadaşlarım bunu başarabiliriz. Aşağıya bir yere uçmayalım da.
Arabanın süper olduğuna bakmayın.
Ha.
Araba dönmüyor amına koyayım.
Free moda göre daha yavaşlar ve daha yavaş dönüyorlar. Böyle el freniyle olduğun yerde U çekmek yok mesela.
Evet.
Çok zor.
El freni yok zaten oyunda, onu fark ettim.
Nerede? Hani
Patlatma var mı?
<laughs> İttir onu, ittir onu, ittir onu. <laughs> Ölmedi ya. Ay.
Nasıl öyle ya? Safe zone nereye gitti lan?
Nasıl ölmedi? Oğlum çok güzel fake attım. Kanka yeni başladı, şimdi oraya gideceğiz.
alan değişiyor işte belli sürelerde bir.
Aynen aynen, sürekli değişiyor.
Alan gittikçe küçülüyor bir de.
Lan aşağı düştüm.
Mal.
Oğlum elim sürekli el frenine gidiyor benim ama el freni yok.
<laughs> Benim de. Efendim Furki.
El freni yok hükmünde bu mod.
Kanka GTA 5 girebileceksen gel hemen 6 kişi kanka gel gel şimdi gel, sumo oynuyoruz hep birlikte, eğlenceli bayağı. Kanka işte 6 kişilik server oluşturuyorsun, sumo var ya bildiğin arabalarla onu oynuyorsun.
Ulan yırttım lan yırttım. Yapma yırttım.
Ya oğlum niye bir de geliyorsun?
Peşimden gel.
Ne zorun var bir de? Ya bok ders çalışacağım. <laughs> Haha, ben de dalga geçen düştü sanki.
Ay,
Hep orospu Bedo yüzünden.
Tamam. Tamam kanka.
Daha kaydı.
Atacağım yarak bizimkiler orada.
Bedo'ya gömecektim.
GG.
<laughs> Aşağı Dodge'da da amına koyayım ya.
Ulan ya biz orada var ya Ta'yı çok güzel indirecektik de olmadı be.
Ben continue dedim ama continue deyince çıkmıyor değil mi?
Neyse yeniden döneriz. Ben enter'a bastım yanlış.
Yok, enter'lıyoruz.
Ha.
Enter'lıyoruz. İki round kazanan maçı kazanır.
Okey. Hadi bakayım.
Elinize verdik. Aa.
Arkadaşlar plan yapalım. Kolay iş bunlar.
Oğlum birincisi Ege'ye oynayın. Ege'nin FPS'i düşük oluyor zaten.
<laughs> Ben
<laughs>
Sana, sana bir şey
böyle bir ibnelik görmedim.
Onu sona bırakmak daha iyi değil mi?
diyeyim mi?
He?
Bir şey diyeyim mi? Burada FPS'im sabit bu
Yok. İlk önce
Bunu en sona bırakmak daha iyi oğlum.
arada.
yok kanka, en iyisi düşüreceksin. 3 vs 2 olacak, daha mantıklı bence.
Oğlum az önce ikinizi birden düşürdüm lan.
Oyunda el freni yok, kafayı yersin ya.
Oğlum o el frenin olmaması çok kötü olmuş.
Evet evet.
Benim elim sürekli space.
Oynanmıyor.
Abi bana niye vuruyor? Mal oğlum bak. Lan!
Ege Ege G G G G.
Bedo pezevengini atın.
Oğlum.
<laughs> Kanka pardon.
Atın şunu.
Pardon deyip hala bana vuruyorsun ya.
<laughs>
Girdim.
Patladın mı?
İçerideydim lan. Ha.
Za.
Ta orada akıllılık yapacaktı, yapamadı. Son saniye girecekti. Oğlum uçurum uçurum, hızlı gelmeyin.
Çok geç kaldım da.
Niye uyardım ben?
Ama girdim lan. İçerideydim ben bayağı.
Hadi 1-1 yapıyoruz skoru.
Lan bir bir ki.
Öyle tutun onları.
Za.
Gitti.
Lan götüm içerideydi.
<laughs>
Götlü olmuyor abi.
LOL.
Benim de bayağı bir kısmım içerideydi de.
GG.
Sanırım %80'den içerisi kısmını içeride istiyor.
Allah Allah.
Benim de bir bölümüm içerideydi az önce.
Saçmalığa bak.
<laughs> Ez yazıyor Ömer'e bak.
Bir taşı.
<laughs>
Kendi sonlarınızı getirdiniz oğlum. <laughs> Ben izledim amına koyayım.
Ne bileyim ben oğlum bilmiyorum ki amına. İlk defa oynuyorum.
<laughs> Burak'la ben izliyoruz. <laughs> Bedo bir çarptı.
Vallahi billahi.
Bedo dışarı, sen de dışarı. Üçünüz de dışarı.
Hadi FPS kamerada oynayalım.
Önümde bir havai fişek gösterdim az önce.
Sonra bak şu an 1-1 FPS kamerada oynuyoruz. Kabul mü?
Tamam hadi.
Hadi FPS kamera.
Oğlum çok.
Çıkan orospu çocuğu kanka.
Kanka ama benim FPS'im düşüyor böyle.
Tamam ben FPS aldım.
Kanka asıl böyle artar lan.
Oyna oyna, normal oyna.
Normal mi? Okey.
Oğlum sürülmüyor araba ya.
Normal oyna. İyi. Dön geri dön geri.
Bunun <laughs> Ha nasıl uçtu lan?
Hayır.
Ege uçtu amına koyayım.
Za salak.
Ey Ömer Ömer.
Patladı.
Burak ya aga be.
Ağzıma işte.
Gel gel beraber oynayacağız.
Oğlum adamı vurayım dedim. Herif altıma girdi ya havadan gelip.
Bu kim lan? Sen bana kinlendin mi ya?
Yok lan.
Oo!
<laughs> Nasıl place?
Oo, mükemmel.
Nasıl place ama? <laughs> Hadi bakayım.
Taha'yı öldüremezseniz gözüme gözükmeyin.
Kanka ben öldüm amına.
Gir içeri, gir içeri, gir.
Boşaldı.
Nasıl kaydım lan öyle? Nerede lan sen?
Bak bu adamı düşüremezseniz iki kişi.
Yok yok sıkıntı yok bizde o iş. Ömer güveniyoruz birbirimize kanka. Kanka birimiz birbirimizi feda edecek tamam mı Ömer? Ben kendimi feda ediyorum Ömer.
Oğlum ala hayır hayır.
Sen içeride dur tamam mı? Sen içeride dur. Gir içeride dur.
Ben alan lan
Ben kendimi feda edeceğim.
Gir içeri, gir içeri.
alana gir gir. Hayırdır lan? Alan dışında tutmaya çalışıyor. He hayırdır?
<laughs>
Taktik taktik oğlum.
He taktiğe bak. 2 vs 1 normal tabii.
Lan hayır, hayır.
Kanka ben biliyorum biliyorum. Tam ben öyle yaptığımda frene basacağını hissettim ben onun.
Lan! Oğlum durmadı araba.
Salak.
Ne oldu? İnanmıyorum sana Ömer ya.
Anam.
Şu an tüm her şey bende kaldı.
Oğlum Ömer. Terk et abi oyunu.
Önümü görmedim oğlum. <laughs> Ben sigara içmeye gittim.
Abi gitmiyor araba böyle yavaş durunca ya.
Çift istiyor. Böyle okkalı çakmak gerekiyor.
Ömer nasıl düştü lan?
Tabii canım. Abi koyacaksın böyle ömür tutacak.
Kanka yolu görmedim. Oğlum alana git lan. Alana git, patlayacağım patlayacağım.
Kanka sen rahat olsana, o da burada.
Şöyle bir şey var. Yok devam et sen, siktir et. Seni yoldan çıkar sen.
Sağ. Sağ bas gazı. Sağ bas gazı. Sağ ya.
Sağa sıçtı. Za. Gir gir gir.
Gir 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 gir. Oğlum adam geliyor zaten. Orayı kapatsan öbür taraftan girecek. Niye aksiyon yapıyor?
Kanka şey yapacaktım. Tam o girdikten sonra ben tekrar gaza basıp onu dışarı çıkaracaktım da olmadı.
Anasını.
Vur bir daha, bir daha.
Öyle kolay değil işte.
Öyle harbiden kolay değil.
Alan patlayacak. Koş koş koş. Koş koş. Oğlum sıçtınız. İkiniz de pat.
Sağ aldın. Sağ uçtun aldı oradan.
Benden rüzgar alıyor ya.
Aga be.
2 vs 1
Bunun kazananı yok.
İkiniz de
beraberliği aldım en azından.
<laughs> Kazananı yok.
patladınız. Biz niye kaybeden taraf olduk?
Aa evet.
Bilmiyorum, match loser dedi şu an ama.
Ha bana da loser dedi. Okey o zaman.
Bize de oldu dedi.
Ha, ikinize de loser mı dedi?
Aynen.
Za çaktık.
Peki
Motherfucker.
Siz niye kazanan oldunuz o zaman?
evet.
Bir round siz kazandınız, bir round biz kazandık.
Evet. Burada da ikiniz patladınız.
Son round berabere bitti.
Beraberlik olması lazım.
Ha.
Kudurun kudurun.
Nasıl ya? Oyun bozuk.
Bu. Ya bir round daha oynatması lazım.
Harbiden oyun bozuk ya.
Yani aslında direkt bir round daha oynatması lazım mantıken.
Yani
Neyse devam ya. Harita seçtirecek herhalde şu an.
Aynen.
Harita ne fark eder ki?
Parmak işaretini nasıl yapıyorsunuz lan?
Kanka haritalar fark ediyor ya. Güzel haritaları var.
Değil, fark ediyor. Bir ara Deadline de oynayalım ya.
Gecesi var tamam, çok güzel.
Deadline da zevkli.
evet, şey diyeceğim. Arabaları özelleştirme seçeneğimiz varsa daha böyle büyük 4x4 araçlar seçelim ya.
Aa, ha, şey var.
Ben 3'e verdim.
Araba klasmanı seçebiliyorsun. Ben direkt süper seçtim.
Yok süper seçtirtme ya.
Arabaların
Biraz daha büyük olsun. İşimiz zor olsun. İttirebilelim en azından hani.
büyüklüğüyle falan hiç alakası yok abi arabanın bu arada.
He. O zaman tamam başlatayım ben.
Öyle büyük araba daha iyi itiyor gibi bir şey yok oyunda.
Tamam ben bir su.
Her şey aynı.
Yani süper klasman arabaların nasıl hızlı gittiğini, ne kadar hızlı gittiğini gördün. İstiyorsan açayım ama offroad alayım, su alayım. Hangi klasman
Su güzel olmaz da offroad güzel olabilir. Bence Sports Classic alsana kanka.
Abi herkes geldi, bu olabilir.
Aynen.
aldım. Kamera lock first person yapıyor mu?
Yok yapma.
Yap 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 yap. Bence yapsın.
Kasıyor kasıyor bende.
Ha, kasıyor mu okey o zaman.
Oynayamayanlar var ya boşver.
Ben FPS'de daha iyi oynuyorum her şeyi ya. Kafayı yiyeceğim. Çocuktan beri hiç oynamamışım tabii TPS.
TPS adamdır.
Kanka TPS oynayabilen harbi yeteneklidir bu arada.
FPS oyun orospu.
Oğlum FPS daha kötü lan.
Saçmalama kanka ya. FPS'te ben çok güzel konsantre oluyorum. Direkt giriyorum yani içine her şeyin. Deluxe, Jester Classic.
Ya sonunda GT olan araba nasıl kötü olabilir ki ya? Seç onu. Mantığa bak.
Ben GT 500'ü seçtim. Muhtemelen Ford'a benzer bir şeydir.
Ben Jester Klasik aldım.
9 saniye var aslında, şöyle bir gezebiliriz. Bunu alacağım ya net. Bu güzel bak. İçime doğdu şu an.
Bok gibi bir şey çıkıyormuş, ne gülerim.
Vallahi alırım kanka.
Modun taktiğini vereyim bari. Önü yere düşük araba.
Bu ne oğlum? Ben klasik almışım amına koyayım.
O ne lan, bende de
Kanka klasik zaten. Arabalar klasik zaten. Özellikle seçtik ya Sports klasik diye.
İyi güzel. Jester var.
Ha öyle mi?
Ha.
Hı hı. Hadi bakayım. Ömer aynı arabaları almışız lan. Kim kimiz biz? Ömer, Burak, ben.
Az önceki takım işte.
Aynen. Bizim Burak'la birbirimize gazarımız var ya.
Es geçtim bak.
Lan oğlum.
Ama şöyle bir şey. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Sen oyunu bildiğinden kaynaklı arabaları da biliyorsun.
Ben mi?
Haksız mıyım? Yok.
Ben mi?
He.
<laughs> Yok lan, ismine bakıyorum, internetten bakıyorum neye benzediğini.
Zekice.
Ayıp değil mi lan?
Oyundaki zilyon tane araba gözükmüyor aklımda oğlum.
Aptal mı lan? Bizi mi koparırsın?
Oğlum bu arada aşağı düşme yeri var mı? Yok herhalde değil mi? Bir kenarlarda var.
O var kanka var, dikkat et. Kırmızılar içine düşülüyor diye biliyorum. Ha düşülmüyormuş.
Ya yardım lazım bana. Oğlum beni dışarıda tutuyor. <laughs>
Arabalar çok ağır be. Dur oğlum.
Nasıl ya? Uç işte aga dışarıya.
Of.
Lan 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 lan.
Lan aşağı uçacak yer var orada.
Uç işte dışarı dediğim ya. Melih uç işte dışarı dediğim herif beni ittiriyor, sen o adama vuruyorsun ya.
Ben seni izledim.
Bir salak
<laughs>
Senin
adam vurdu işte
Kanka,
izini gördüm.
bana.
kanka, kanka seni kurtarmakta amacım.
O nereye gidiyor?
O sıçtı bu arada. Patladı sizden bir kişi za.
Lol.
Dönemedim ya.
Oğlum. <laughs>
Nerede lan?
Burasının güzelmiş lan dizaynı. Baksanız yere bakarak oynasanıza.
Çok göz yoruyor.
Çaktırmayın, yere bakarak oynasınlar da aşağı düşsünler.
Göz yoruyor.
3 vs 2 mi şu an?
Lan lan.
Bunlar niye kendilerini şey yaptı?
Kazan.
<laughs> Let's go. Güzel ittik onu ya.
Bana çarpan pezevenk kim?
Ben <laughs> ben
Bana çarpan pezevenk. Senin ben.
Lan.
<laughs> Senin ben amına koyayım.
ama kanka diğerini düşürmek için de ama bak onu da düşürdü, 2 vs 1 kaldı şu an.
Yine bir iki
Az önceki vs 1'di.
Burak kardeşinin beynini okuyabilirsin diye düşünüyorum.
<laughs> Sohbete bak amına koyayım.
Sen oyalasana onu. Bak o en son girecek kanka, ikimiz de itecek bizim, biliyor musun?
Ayrı durun o yüzden.
Mal. <laughs> Aa bırakmış lan o.
Ya bırak. <laughs> Kanka dedim sana bak öyle yapacak diye, çok belliydi. Yine kaldık sona.
Git git alana git alana.
Madem çok belliydi niye alana girdikten sonra söylüyorum bunu?
Kanka ama ben alana girerken dedim ki onu oyala dedim, itecek o bizi dedim. İçeri girmeyelim ikimiz de dedim.
Ya sen patladın mı, ciddi misin amına koyayım?
Melih, Melih GG bu arada.
O da patladı.
Ya
<laughs>
mal.
Kanka araba seri değildi.
Ben sana alana.
Araba seri değildi.
Araba değil.
Geri gitmeye çalışıyorum.
Arabaların sadece şekli fark ediyor.
Melih çöp ya.
Ya bırak bu işleri, devlet su işleri kanka.
<laughs> 5 yaşında mısın amına koyayım?
Evet. İçim çocuk oğlum benim.
Furkan'ı çağırsana.
Furkan 11'de gelecek. 1'de gelecekmiş.
Bir mi?
Kral bir de niye geliyor?
Aha. Yaps.
Aa biri geldi.
Dayı GTA 5 var mı?
Selamlar. Yok aman koydum.
Siktir git o zaman.
Oo dayı gel. Oo.
Ayıp değil mi lan dayıya siktir git diyorsun. Ha, kaşar seni.
Vallahi koskoca, koskoca dayısına amına koyayım.
Ya dayı kim ya?
Vallahi kalbim kırıldı. Zaten biraz psikolojim yok.
Terbiyesiz işte ya. Eğitemedik.
Ya değil mi? İnsan dayısına siktir git der mi ya?
O kimse.
<laughs> Oha!
O ne lan?
O ne oldu lan?
Ya. Söyledim oğlum, önü yere şey götü yere yakın araba alın diye. Yani vereyim bu modun taktiği bu.
Götü hangi aracın götü yere nereden bileyim ben ne kadar yakın?
İttir ittir ittir. Ulan Bedo ittiremedik.
Haritaya boşuna bakmıyoruz herhalde.
Götü öne eğik mi? Yok önü mü yeri? Önü.
Önü yere yakın araç.
Oğlum ne yapıyoruz ya?
Lan Bedo.
Ellerinden kurtardım oğlum, öyle deme lan. Üçü birden aşağı ittiriyordu seni.
Çok yanında kaldım.
İttir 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 ittir.
Oğlum araba gitmiyor ama ya.
Oğlum Ege nasıl kaçtın öyle, başım döndü birader.
Bak kardeşim ben drift ustasıyım, sen beni bilmiyorsun. Biz Need for Speed'ciyiz oğlum. Hayırdır sen?
Ama işin kötü kısmı şurada Ege. O arabada bu modda araçlar drift yapmıyor.
Evet, Space'e bassana.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Bedo'ya vur, Bedo'ya vur, Bedo. Aga be, kaçtı be.
Şey herhalde ben suyu açtım.
Nempri.
Ondan geldi.
İktir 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 iktir.
Tamam.
Aga be.
Yok yok.
Altıma giriyor kaşar.
<laughs>
<laughs>
Oo kim kimi sikti?
Seni siktik dayı.
Ayıp kardeşim. Dayı 2 gün sonra ölecek.
Ya dayı.
Dayıyı karalar bağlamış.
Lan!
Abi dayanışmaya bak, dayanışmaya bak. Ben gittim aga, GG.
Nerede lan?
Good game.
Sizde bir kişi oynuyor, o da hallediyor amına koyayım. <laughs>
Ya ben zaten alıştım oğlum yenilmeye. Hani sıkıntı yok benim için artık yani.
<laughs>
Zevk alıyorum diyorsun.
Ya aynen.
Aynen dayı. Oğlum araba dönmüyor lan. Orospuluktan başka bir şey değil ama senin bu yaptığın. Ben bunu yazdım bir kenara, ben sana yapacağımı biliyorum.
2v1.
Ben sigara içmeye gidiyorum.
Bedo. Ne yapıyoruz?
Dayı alırsın.
Kaç alalım mı?
Dayı sik onları içinden geç.
Peki yok mu ikisini bir düşürmen?
At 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 at.
GG.
Kapat kapat kapat. Heh.
GG.
Tamam. Bu kadar.
Şey deseydin ya, beni siz öldüremezsiniz ben atlıyorum deyip aşağı atlaman yok muydu?
Onu yapmaya başlayacaktım da araba gitmiyor ki.
Arabalar Free'de neyse burada yarısı ya.
Gitmiyor ya. 2 saat tuşu kıracağım neredeyse. Arka
Bak hareket çekiyorum hareket. Motherfucker. Yeah.
Böyle.
Şey mi dostum? Nereye oynayalım? Şuraya oynayalım ya. Biraz merak ettim.
Bundan, ya bu çatışma matışma modları falan oluyordu oyunun. Bunun.
Lan.
Ha silahlı falan.
İstiyorsanız açayım oğlum. Sumo dendi. Sumo açtım.
Şey saklambaç modu falan var diye biliyorum bir de. Bildiğin saklambaç oynuyorsun oyunda.
Onlar o zevkli değil ya.
Nasıl yani?
Kanka bildiğin ben saklanıyorum sen beni arıyorsun.
Ne oluyor?
Ha,
Sonra gidip ağacın birine sobe mi diyor?
Her yer karanlık oluyor.
ha bulunca öldürüyorsun kanka. Kesiyorsun.
Ha öyle.
Saklanmaç oynayanın kendine saygısı yoktur amına.
Ne? Dayı yine ne çıkıntılık yaptı? Söyle bakayım bir dayı. Bak söyleyemiyor. Söyleyeceğimi biliyor çünkü. Korkak. <laughs> Duymuyor değil mi aslında şu an hiçbirimizi?
Aldım gitti bir tane.
Valorant oynayanın kendine saygısı yoktur amına.
Ya bırak bu işleri dayı ya. Kumda pipimle mi oynayayım kanka?
Ayran, Cyclone, Entity 2 3. Güzel, güzel araba almışlar.
Bir uçurayım şimdi bir kişiyi.
Mokoko.
Ben ne almışım merak ettim.
Mokoko'yu bilenin kendine saygısı yoktur amına koyayım.
Ayda.
Oğlum bu dayı her geldiğinde niye bana laf sokuyor birader?
Öyle.
İnsan sevdiğini yerden yere vura vuraymış kanka.
O az önceki aracın aynısı.
Soldaki kim lan?
Peki ben
Melih'i sevenin kendine saygısı yoktur amına.
Kim bu? Bunun arabası çok güzelmiş. Kim bu? Biri oyundan düştü bizden ha.
Oğlum elektrikli mi lan bu benim altımdaki? Ses çıkmıyor.
Ses çıkmıyor elektrikli.
Ses çıkmıyor arabadan. Bu sivrisinek ısırıyor sanki.
Scout kardeşim oradaki.
Bizim takımdaki kim be? Bizim takımdaki biri AFK.
Ömer galiba.
Za GG.
Sigara içmeye gittim demişti.
Ömer'in araba ne ya? O güzelmiş. Aa öldü Ömer. Elektriğe gitti herhalde.
Hayır, sigara içmeye gitti adam.
Lan!
Neyse ben intihar ettim.
Sigara içmeye gitti.
Dönmedi araç. Boşlukmuş orası ya.
Abi Bedo intihar etti hadi.
2-2.
Abim kendi şeyiyle öldü. Oğlum alan nereden? O kim?
Oh shit.
Mefri gel, Mefri, Mefri, Mefri gel.
Araba geri geri gitmiyor amına koyayım.
Za GG.
İbnemsi Messi, İbnemsi Messi,
Oğlum araba geri geri
Ez kanka.
Ankara Messi.
gitmiyor.
Ne kaybettik mi?
İbnemsi Messi, Ankara Messi, İbnemsi Messi.
Evet. Biz kazandık oğlum.
Niye kaybettik?
Kazandık oğlum.
Nasıl siz kazandınız son masayı?
Harbiden lan.
Kanka kazandık yani. Yetenekliyiz oğlum.
<laughs> Nasıl oldu lan o iş?
Hani kardeşim, kardeşin yetenekli yani.
Harbiden ha bir site dedik oğlum.
Anladın mı? Kazandı maçı.
Oyunun kafası kıyak lan.
<laughs> Oyun bozuk amına koyayım.
Buga girmiş galiba.
Lan biz ikimiz içerideyiz.
Winner winner chicken dinner kank.
Aa, <laughs> o neymiş lan?
Winner minner diyenin kendine saygısı yoktur amına koyayım.
Dayı şimdi öyle bir şey söyleyeceğim var ya. Ama var ya öyle böyle değil. Çok pis kapak bir şey ama söylemeyeceğim.
Dayısına kapak yapanın kendine saygısı yoktur amına.
Dayıdan darlamalar.
Dayısına laf eden var ya, kahvenin önde gidenidir. Şu dayısını sevmeyen zaten dayısı bir gün sonra ölecek.
Allah.
Ömer hala yok mu oyunda?
Ege. Ömer yok kanka.
Yok galiba.
Bu sefer de ben intihar ediyorum hadi.
Lan geldim lan geldim.
Ya oğlum bir yere gidiyorsun
Allah seni bildiğin gibi.
Yetişemez.
söylesene kanka.
Yetişemezsiniz, yetişemezsiniz.
Lan Ömer yok ve intihar etti.
Oğlum sigara içmeye gittim.
Ömer gitti zaten.
Patladım patladım.
Gitti mi? Yetişemedi. Tamam.
Ömer senin araba ne hatırlıyor musun?
Bilmiyorum ki çok iyi. Otomatik seçmiş. Kanka ben dedim ya sigara içmeye gidiyorum diye. Tamam dediniz. Ne bileyim ben uzun sürer diye düşünmüştüm.
Duymadım ki.
Yok yok tamam. Bu el ben intihar ettim. Bir önceki el de Bedo intihar etti.
Evet, sıkıntı yok. Oha iki oyun oynadınız. Yuh.
<laughs>
Herkes aynı arabayı seçmiş ha amına koyayım.
Site nerede lan?
Ha.
Nerede?
Ben kim yiyeceğim?
Tu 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 tu.
Melih ne yapıyorsun?
Hiç. Eğlenceli kanka bak burası. Şuradan uçacağım şimdi de.
Next player.
Oradan yükseleceksin, hızı alacaksın, bir koyacaksın.
Bak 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 bak. Oo. Ama nasıl kafamız güzel amına koyayım.
Kafası güzel olan kim?
Ananı
<laughs> Patlayayım derken yine patladı. Amına koyayım.
Ya nasıl ya?
<laughs> Alan nerede?
Kumar oynuyoruz resmen hayatımızla mı oyunda.
Ve karşıda.
Şurada abi. Sağda.
Tam birilerini uçurmalık bir keyif ha.
Agalar.
Eyha. Düştü ya. <laughs> Lol.
Alo.
Kanka.
Patladı lan.
Buraya düşün lan.
Onu niye sıkıştırmadınız?
Oğlum ben kime vurdum?
Abi.
Kim ya?
sıkıştırdım.
Kanka bana vurdun beni öldürdün oğlum sen.
Oğlum ben mora vurdum sen gittin.
Dayı bir şey diyor. Bir susun.
Ha dayı.
Ya dayı durup durup kendisine saygısı yoktur deyip gidiyor kanka. Boş ver onu. Takılacak bir adam olsa zaten dayı olmaz daha. Baba olurdu.
İçeri gir Ege. İçeri gir. Aa sana laf söyleyeyim derken.
Peki yok mu patlama?
Takılacak bir adamın dayısı kardeşim.
Hayır.
Adamların
Oğlum durmuyor arabalar. Fren falan yok
G G
Alan
ya.
S S.
kulaklarından asar sikerim.
Kes lan gördük kimin ez olduğunu. Bu işte.
Ay.
Aha ben niye küfür yedim Burak?
Acıktım mı?
Sana demiyorlar.
Yok sen yemedin kanka, Ege yedi.
Yarra. Seni
Burak zaten, Burak bana sövse kardeşim, Burak'ı alırım. O sikini var ya götüme sokarım. O derece seviyorum Burak'ı.
Dursun.
Şey diyecektim o sikini olur.
Dursun.
Heh.
Benimkini de soksana içine.
Yok seninkini alamam. Adanalı ya verme.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Sonra güneş diye götüme ateş eder.
Ulan ya mübarek akşam konuştuğumuz şeylere bak ya.
Aa ben istemeden güzel araba seçmişim bu arada ha. Şeye benziyor bu araba.
Onu diyorum ya işte.
Oğlum.
Heyha. Düştüm bu diyardan.
Correcto, morrecto kardeşim.
Ege sen arabanı hatırlıyor musun kanka?
Hayır.
Ah, hatırlasana onu.
İttir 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 ittir.
Shift'e bas, shift'e bas daha hızlı gidiyor.
Hayır.
Şaka
Ne alaka?
Ha?
yaptım şaka.
Uyandım battım lan.
Boost mu varmış dedim lan.
O kadar komiktin ki gülmeyi unuttum kardeşim. Teşekkür ederim abi.
Ya ben de senin bu salaklığın yüzünden şu an intihar ediyorum oyunda ya izle.
Ne mal adam.
Biri patladı. Ya oğlum mal mısın? Niye 3 vs 2 bıraktın bak bizi.
Yanlışlıkla oldu kanka. <laughs> Dayının üzerine attım tüm suçu aslında.
Oo.
Dayı siz kalkın
Lan ya.
Oğlum ya.
Son anda yırttım yemin ediyorum.
Öleceğim ben.
Abi beni de ittirdin yalnız, biliyorsun değil mi? Farkındasın bunun.
Fark ettim ya.
Ne olacak oğlum, eğlence
Amcık ya dayıya suç.
Hayır.
oyunu ya.
<laughs>
O onu itmiş, o onu itmiş. Ne olacak? Herkesin siki sağ olsun.
Sen var ya dayının sikini yalayın pezevenk.
<laughs> Yalnız siz
Ya senin ben ne yapayım kanka? Giderim kumda kendi pipimle oynarım.
Bak biz galiba.
Olabilir mi?
patladınız.
Dinledik dinledik.
Lol.
Sıkıntı yok. Burak'a dedik. Mühim dedik biz. Hızlı oyun.
Ömer alır ya oyunu.
Bir şey fark ettim. Çok geç düşüyormuş orada. Bedo koydun arkadan.
Evet.
Bayılttın onu.
Yetişmez, böyle çıkamaz diye bastık gaza, arş-ı alaya doğru çıktı.
Oha. 4 kişi aynı anda mı patladık?
Evet.
3
Evet.
3 patladınız.
patladı. 3 patladı.
Ömer aldın onu kanka.
Araba gitmiyor ki. Güya hiper amına koyayım.
Öyle ittire.
İt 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 öyle it it öyle it öyle.
Evet. Kıracak, direksiyonu kıracak.
Aga be, aga be.
Oğlum nereye kadar? Ha, sıkıştır onu öyle, sıkıştır.
Bedo koş Bedo gelemez o. Bedo gelemez Bedo.
Yetişir.
Kanka sen taktiği biliyorsun Ömer.
Bedo
W'den elini çekersen kanka. Allah. Şimdi aynı durma, sen düştün.
Girmene gerek yok.
Allah'a görürsün.
İktir iktir iktir.
Çıkmasın da kendini.
Ömer aldı oyunu ya. Bak watch this kanka.
Bu arada süre bayağı şey ya.
Nerede? Ben görmüyorum ki.
Azalıyor gibi.
dümdüz git dümdüz.
Nerede lan? Ha ileride sağdayım. Görünmüyor.
Buradayken vurmadın mı?
O hızla vurdu gitti yere bak.
GG.
Güle güle.
İçeri, içeri.
GG S.
Bu Ez.
Sen ama <laughs> ya.
<laughs> S.
Ez.
S.
Round'umuz oyun size verdi lan.
Ez.
Bu arada harbiden biz kazanmış oluyoruz şu an.
Ya oğlum az önce de biz seninle berabere kaldığımızda bize şey verdi.
Bir round'da
Aynen.
bizim direkt round normal kazandığımız round'u verdi.
Bak bak hareketi kes.
Gördün değil mi? 31 şekilde
Fena.
Beraber, sen berabere diyorsun.
31 şekilde fırlattı. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi.
Çatışmalı bir şey açın ya. Çatışmalı bir şey.
Niye oğlum bu eğlenceli?
Kanka diğer türlü
Tamam çatışmalı açalım, ondan sonra da şeye geçeriz. Bu motorların arkasında çıkıyor ya hani ta.
Deadline.
Ha, bir de ona geçeriz.
Furkan gelsin de bir daha oynayalım bu sumoyu. Sarar bu.
Tamam, bir çatışma patlatak ama ya.
Olur olur.
Quit dedim ben.
5 biri basıyor geri iptal ediyor amına koyayım. Quitleme lan, quitleyince şey oluyor, serverdan atıyor.
Oğlum deseydiniz ya bak.
Öğlen çıkamıyoruz ki.
Çıkıyor muyuz şu an bundan?
Abi free moda deyince aynı serverda oluyoruz ya.
Ya çatışma girelim ya.
Kanka zaten her türlü şey olacak. Farklı server'a düşsem bile oyun kurduğumuzda yine aynı server, hani server değiştireceğiz yani. Aynı serverda olmamız bir şey ifade etmeyecek.
Ya bağlanmakla uğraşmayacaksın işte. Server'a bağlanmak.
Sen orospu çocuğusun oğlum.